Evet kızlar, gelin bakalım şimdi. Bu çalışmada bize ne anlatıyorsunuz?
Havuçların yüzüp yüzmediğini.
Havucun yüzüp yüzmediğini öğreneceğiz. Elinizde ne var?
Gerekli olan malzemeler iki tane bardak su, iki tane havuç ve kürdan.
Bir dakika, orada yaklaştırır mısın o havuçları? Bana bir yaklaştırın şöyle. Bir tanesine kürdan sapladınız.
Evet, bir tane.
Diğerisini de saplamadınız. Şimdi bardaklara su koyacaksınız ve onları yüzdüreceksiniz.
İlk öncelikle havuçları atacağız.
Bir suyu koyun bakayım.
İlk öncelikle kürdansız olan havucumuzu attık. Sonra da kürdanlı.
Tamam.
Suyu döküyoruz.
Dök bakalım suyu. Evet, bir yaklaşayım şöyle. Heh. Tamam. Harika. Şimdi bu kürdanlı havuç.
Kürdanlı havuç suyun üstünde kalabiliyor.
Bir dakika, bir dakika, acele etme. Kürdanlı havuç suyun üstünde.
Suyun üstünde kalabiliyor.
Kürdansız havuç battı.
Suyun altında. Yani dibinde.
Kürdansız havuç niye battı? Kürdansız havuç niye battı? Kürdanlısı niye batmadı?
Kürdansız havucun batma nedeni havucun yoğunluğu sudan daha fazla olması. Kürdanlı havucun yüzmesinin nedeni ise kürdanın yoğunluğunun sudan daha hafif olması.
Ya bu yoğunlukla alakalı bir durum, öyle mi? Kürdanın yoğunluğu sudan az, o nedenle yüzüyor. Havuca sapladığında da havucun yüzmesini sağlıyor. Ama normalde havucun yoğunluğu sudan fazla olduğu için batması lazım. Kürdan bunu engelliyor. Ha, o ağaçlar suyun yüzünde o yüzden mi yüzüyor yani?
Evet.
Ha, yani ağacın yoğunluğu sudan az olduğu için suyun üstünde yüzüyorlar. Çocuklar, bunu daha sonraki seneler göreceksiniz. Buna çocuklar fen biliminde öz kütle diyorlar. Evet. Öz kütle. Öz kütle yani bir yok, kuvvetle alakalı değil, öz kütle.
Uygulama gibi değil.
Öz kütlenin siz şu anda bir çalışmasını yapmış oldunuz. Yani kürdanın öz kütlesi sudan daha az olduğu için batmadı. Fazla olsaydı batacaktı. Çok güzel, öz kütle çalışması için güzel bir çalışma olmuş. Tebrik ederim.